Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte akıllı çay bardağı oynuyoruz. Artık her gün oyun videosu atacağım. Ee, diğer gün sos oyunu sos oyunu oynamıştım. Bugün de akıllı çay bardağı oynuyoruz. Evet. O zaman oyunumuza başlayalım. Rekor oyundan oynuyorum arkadaşlar. Biraz reklam oldu ama. Evet, sesimiz yok maalesef. Önemli değil zaten. Ses gelmez buraya. Başlayacağız arkadaşlar. Aklımızdan bir nesne tutacağız. O da onu bilecek. Ee, dur ne tutalım? Ne tutalım? Hmm. Şey eşya değil mi bu? Bu ünlü kişileri bilemiyor. Onu Akinator biliyor. Ne tutsak? Ben makas tutacağım arkadaşlar. Evet, makası tutuyorum. Evet, şu anda tutuyorum. Esprime sokayım ya, neyse. Su ile yıkanır mı? Makas yani su ile yıkanabilir ama yani otistik misin, bunu niye yıkayasın? Hayır diyorum. Mikrodalga fırının içine rahat sığar kanka. Bir mutfakta bulunabilir mi? Makas bulunur. Makas bulunur. Emin değilim ya. Ortalama bir mahalle marketinden ya da manavından satın alabilecek bir şey mi? Marketten makas alırsın, evet. Kırtasiyeden alırsın ama marketten de olur. Özellikle A yüz birden. Yiyilip içilebilen bir şey mi? Buna ne oluyor ya? Birader sen ne yaşıyorsun ya? Tövbe estağfurullah. Neyse, e, makas yenilmez arkadaşlar. Makas yemeyin. E, kamu spotu. Kırılmadan katlanabilir mi? Eh, hayır. Sivri ucu var mı? Ne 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 ne. Hocam sivri uç var. Metalden değil kanka. Metalden değil bu. Bu metal değil. Dört köşesi. Eh, dikdörtgen değil ki bu. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Oh, no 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 no. Beyaz renkte midir? Bilmiyorum ki. Be kardeşim beyaz da olur, siyah da olur, yeşil de olur, mavisi de olur. Bok rengi de olur. Bilmiyorum. Emin değilim. Beyaz da olur ama. Bu şeyin deliği var mı? Ya hocam. Çok kritik kritik sorular geliyor. Neyse. Şimdi burada delik var. Bu delik değil mi? Ne diyelim? Emin değilim diyorum. Ben nerede boka eminim? Yumurtadan daha mı küçük? Yok be kanka. Eh. Yumurta daha küçük. Hareket eder mi ya hocam? Ya ne kritik sorular bu ya. İyi ki onu tutmamışım ha. Neyse. Anladınız siz. Erkekler anladı. Hareket etmez arkadaşlar. Ben hareket ettiririm bunu. Kendiliğinden hareket etmez. Yoksa her şey hareket ediyorum. Bu şeyi kullanırken elimde tutmam gerekir mi? Eee kanka evet, bir durumda mı tutayım ama anasını satayım ya. Evet.
Allah Allah. Bu soruları sorarken ne yaşıyorum? Kapağı var mı? Kapağı yok. Hareketli bir parçası. <laughs> Yok, hayır. Yok öyle bir durum. Hareketli parçası. Ya hocam sünnetçi gibi durdum ya. Sünnetçi. Hareketli bir parçası var ama onu ben de hareket ettiriyorum, o yüzden emin değilim. Uzun ve ince bir şey mi? Uzun, ince, ince, makas ince mi? Kardeşim kalını da oluyor, emin değilim. Bir yatak odasında. <laughs> Yok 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 öyle bir durum. Kırmadan ya da kesmeden bir kola şişesine soku, sokulabilir mi? Hayır, sokulamaz. Ama ben sokarım. Hocam ben ne diyorum abi? Duvara ya da tavana asılır mı? Şimdi çerçeve yaptırabilirsin ama ne gerek var birader? Hayır ya. Niye asasın ki bunu? Cebinde taşıyabilir misin? Yani bunu cebime sokarım ama cebimde taşırım ama niye taşıyayım kanka? Cebinde taşıyabilir misin? Cebimde taşıyabilirim evet. Ama niye taşıyayım? E, taşırım ya. Dışarı çıkarken yanına alaması. Kanka makası ne yapayım ben? Hayır ya. Siyah renkli mi? Emin değilim kanka. Siyah doluyor, beyaz doluyor. Ama bir sapı var mı? Sapa, sapı yok. Birine hediye, birine hediye olarak makas mı vereceğim kanka? Git ya. Oğlum bu yirmi soruda biliyordu. yirmi yedi soru oldu lan. Yalancı şerefsiz deniyor. Çalışma makasında makas bulunur arkadaşlar. Makas sizin işinizi kolaylaştırır diye kesersiniz. Ya ben ne anlatıyorum ya? Bulunur evet. Camdan e. Tamirat ya da tadilat mı? Kanka ne alaka? Hayır. Pil ya da elektrik mi? Ha, iki bin yüz yılında mı yaşıyorum? Hayır. Düşün abi. Düşün abi. Hadi aslanım benim. Düşün oğlum. Sessiz sinema mı oynuyorsun? Kalem mi? Abi bilemedi. Ben makas tutmuştum. Hani makas nerede? Kalem diyor. Lan mal, kulaklık ne alaka kanka ya? Kablo ne alaka ya? Seninkini de keserim ha. Bilemedin. Bilemedin. Tuttuğun nesne neydi? Tuttuğum nesne buydu kardeşim. Buydu. Hadi eyvallah. Hadi eyvallah. Tekrar tekrar oynayalım. Hadi oynayalım lan. Hadi bak. Bunu da bilemezsen var ya.
Bu sefer cetvel tutacağım arkadaşlar. Evet, billur gibi getirdim bunu ama neyse. Makasçım seni şöyle atıyorum buraya. Şimdi cetvel tutacağız arkadaşlar. Bu akıllı çay bardağı burada ne yaşıyor ya? Yiyilip içilen mi? Hayır oğlum dedin, cetvel yenilmez. İnsanın kolayca havaya kaldırabileceği bir şey mi? Tor. Evet, kaldırılabilir. Kolayca kaldırılabilir, evet. Cebinde taşıyabilir misin? Yok kanka, bu uzun ya. Sarkar markar. Kritik. Bu şeyin içine bir şey. Kanka ne enteresan sorular bunlar ya. Hayır ya. Esnek ya da yumruk. He, e, ne esneği kanka? Buna bir kıça vurdun mu gitti senin kıç. Öyle söyleyeyim. Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır? Bu sap mı? Yok, sapı yok. Sapı yok. Dört köşesi var abi. Dört köşesi var. Var. Cetvelin dört köşesi olur. Olur. Mutfakta ben niye cetvel saklayayım ki? Ee, yani gereksiz. Çalışma masasında bulunur arkadaşlar. Matematik ödevlerinde cetvellerinizi alırsınız ve <laughs> yani ölçüm yaparsınız. Pil ya da elektriği. Hayır kardeşim ya, ben nerede yaşıyorum? Kırılmadan katlanabilir mi? Katlasam kırılır. He. Katlayamazsın, bir de o da var. Bilgi gösterir mi? Şimdi çok kritik bir soru geldi. Bilgi olarak neyi kastediyor? Hani bilgi dersek santimleri gösteriyor. Bu bir bilgi. Santimleri gösteriyor. Çok iyi bir bilgi. Kesinlikle bilgi gösterir arkadaşlar. Çok iyi. Santimleri gösteriyor. Camdan yapılmış herhangi bir parçası var mıdır? Yoktur arkadaşlar. Duvara tavana asma mı oğlum ya? Hep aynı soruları soruyor ya. Uzun ve ince mi? Yani evet ya, incesin. Kalın olanlar var ama. Uzun ve ince ya. Kanka bilmiyorum ki şimdi. Sen de öyle bir soru soruyorsun ki. Emin değilim ya. Dört ayağı mı? Kanka bir ayağı bile yok bunun ya. İnsan tutamıyorum ki. Bir de dört ayağı var mı diye soruyorsun. Senin ben beynini... Herhalde masa diye soruyor değil mi? Masa olabilir. Genellikle beyaz renk. Yani cetveller genellikle beyaz olur. Tabii süslü püslüler renkli cetvel alırlar. Ama biz fakiriz. Bu biz oğlum senin dişler çok sarı olmuş lan. Çay bardağı kardeş. Elimde tutarım evet. Ya bilirim mı tutayım ya? Ya yeter ya. Her, her, her şey aynı soruyu sorma ya. Bu şeyle oyun oynayabilir misin? Şimdi bu senin fantazine bağlı. Mesela billur ölçüm oyunu oynayabilirsin. Çok mantıklı bir oyun. Bence oynamalısın. Evet. Oynanır. Düşün aslanım benim. Ya billur deme ha.
Oyuncak araba mı? Bayrak mı? Takvim mi? Lan ne alaka ya? Oyuncak araba sana bilgi mi veriyor kanka? Ya senin ben beynini sikeyim ya. Ya cidden bunu demek zorunda kaldım. Tuttuğun nesne neydi? Tuttuğum nesne neydi? Buydu kardeşim. Hadi siktir git. Oynayayım mı lan tekrar kanka ama sen de yani anasının a... Çay bardağı kardeş sen biraz şey kalmışsın. Oynasak mı? Dur lan sallayacağım lan hepsini. Bakalım ne çıkacak dur. Hepsini sallıyorum şu anda. Hepsini sallıyorum arkadaşlar. Bakalım. Biraz evet diyeyim. Bakalım ne çıkacak. Hadi düşün. Her şeyi salladım şu anda. Bakalım ne diyecek cevabı. Hıyar dedi. <laughs> Ya, ya ne alaka ya? Hıyar. Ya bildin bildin. Tuttuğum neyse hıyardı kardeşim. Hıyar tutmadım ama neyse. Ee, tekrar oynamayacağım çay bardağı kardeş. Benim gitmem lazım. Evet arkadaşlar, akıllı çay bardağı oyununu oynadık. Sizin için iki tur oynadım. Makas ve cetveli tuttum. Yani e, ona sordum. Eğer bu video beş like gelirse akıllı çay bardağının ikinci bölümünü çekeceğini söz veriyorum. Süre olmasın ya, direkt beş like gelsin çekeceğim. Ayrıca bu videoyu görüyorsanız sos oyunu oynadığım videoya da gitmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Evet. Çok güzel lan, çok motivasyon oldu. Bu arada tekrardan söyleyeyim, her gün oyun videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bilunuzu ölçmeyi unutmayın.